Merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yapmak istediklerim. Sizlere eğitsel etkinliklerden bahsedeceğim. Eğitsel etkinlik. Çocuklar, eğitsel etkinlik okul içinde ya da okul dışında düzenlenen eğitici etkinliklerdir. Haydi bazı eğitsel etkinlikleri inceleyelim. Müzik, satranç, spor, resim, tarım veya bahçecilik, fotoğrafçılık, tiyatro, izcilik, halk dansları. Çocuklar Oya ve Efe kendi okullarında eğitsel etkinliklere katılıyorlar. Oya okulda satranç derslerine giriyor. Efe ise halk dansları çalışmalarına katılıyor. Siz olsaydınız hangi eğitsel etkinliğe katılmak isterdiniz? Bir düşünün bakalım. Bugünlük bu kadar çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.